Okay, she went that way. Freaky. Yours is brighter, mine's all dark.
Şimdi izleyeceğimiz vaka, iki arkadaş bir kapalı oyun alanında kimsenin olmadığı bir zamanda eğlenirken görüntüleniyor.
Shot me three times. Okay, where'd you go?
Gece geç saatlerde çocukların oyun alanında bulunduğu restoran kullanılmıyor. Yapacak pek bir şey olmadığı için her iki arkadaş da eğlenmek amacıyla restoranın oyun alanına koşuyor. Ancak bu eğlenceli an sırasında kameraya oldukça ürkütücü bir şey yakalanıyor. İşte yakaladıkları şey, izleyelim.
Jesus. Okay, this is my P O V. Enjoy. This is where I have to get up to. This is really hard. I feel too big to do this.
Do you feel as out of breath as I do?
Yeah. Wait, where'd you go, left or right?
I went left.
Which way do I go? I feel like I'm in Alice in Wonderland. Okay, she went that way. Freaky. Yours is brighter, mine's all dark. Okay. You guys, I can't do this. I feel like I keep bonking my head too. That's crazy. There's like actual graffiti here. This is literally for human hamsters. Oh my god, someone bashed in this window. I feel like this is
Arkadaşlardan hiçbiri kaydettikleri şeyi o anda fark etmemişti ve videoyu çeken kişi kaydederken hiçbir şey duymamıştı. Duyulan tek ses uzaklarda, oyun alanının başka bir köşesinde olan arkadaşının sesiydi. Diğer ses ise tamamen gözden kaçmıştı ancak kameralar o anı yakalamıştı. Görünüşe göre bir çocuk sesi kaydediliyor.
freaky. Yours is brighter, mine's all dark.
Ne söylendiği veya fısıldandığı tam olarak belli değil ama küçük bir çocuğun çıkardığı mırıltıya benziyor. Bu nedenle izleyiciler bunun oyun alanını terk etmemiş bir çocuğun ruhu veya enerjisi olabileceğini düşünüyor. Eğer öyleyse kim bilir burada gece vakitlerinde kimse yokken başka neler oluyordur. Ne yakalandığı tam olarak belli olmasa da her iki arkadaş da bu videodan doğal olarak oldukça ürkmüşlerdi. Ne yazık ki çoğu video gibi bu videoda gizemini korumaya devam edecek. Düşüncelerinizi yazın.
Şimdi izleyeceğimiz video Alicia tarafından internete yüklendi. Alicia kendisini oldukça ürküten bir şeyi kaydetmişti. Tüm olay Alicia'nın arabasının içinden kayıt yaptığı sırada saat yirmi üç sıfır sıfır sularında gerçekleşti. Her zaman yaptığı gibi erkek arkadaşını işten almak için bekliyordu. Ancak bu defa dikkatini çeken bir şey oldu ve bu anı kaydetmeye karar verdi. Uzakta diğer tüm motellere benzer bir motel vardı. Gayet sıradan bir moteldi ve görünüşte diğerlerinden hiçbir farkı yoktu. Ya da en azından öyle sanıyordu. Çünkü Alicia dikkatlice bakınca işte bunu görüyor. Siz de izleyin.
Bruh, focus. That's it right. Ah! What the, bro? What the?
Ne gördüğüne dair hiçbir fikri olmamasına rağmen Alicia şaşkınlıkla iç çekmekten kendini alamadı. Gözlerinin ona oyun oynamadığı açıktı. Çünkü bunu birden fazla kez görmüştü. Karanlık bir silüet sanki başka bir alem ile bizim alemimize gelip gidiyormuş gibi sürekli olarak beliriyor ve kayboluyor. Bu gölge veya her neyse video bitmeden önce anlık olarak yanıp sönüyor. Alicia bu görüntüleri mantıklı bir açıklama yapılması umuduyla internette paylaştı. Kameraya tam olarak ne yakalandı? Ruhani bir varlık mı yoksa bambaşka bir şey mi? Yazın. Bir uçağın içinde bir temizlik ekibi üyesi sıradan bir iş gününde neler yaptığını gösteren bir video çekiyor. Ana işi yeni inen uçakları temizlemek. Genellikle bunu özellikle geceleri büyük uçaklarda çok fazla çöp biriktiği zaman yapıyor. Ancak bir gece temizlediği uçaktan ayrılmak yerine içeride kalmaya karar veriyor. Genellikle bir kabin temizleyicisi bir sonraki uçağı temizlemeye geçer ama işi bittiği ve uzun bir sürede yolcu gelmeyeceği için sırf eğlence olsun diye uçakta kalmaya karar veriyor. Ancak bu deneyim hiç de eğlenceli olmayacaktı. Çünkü uçağın arkasına saklanırken şu olay meydana geliyor. İzleyelim.
No way. Let's go. Let's go. Let's. Let's. Now, I know I'm not dumb enough to lift those shades up because I got my flash on in here. They gonna catch my ass if they see.
I ain't gonna lie to y'all though, it's mad cold in here. And it's dark. I mean, I know it doesn't look that dark on the camera, but it's dark. Let's go! Let's go! Right, uh, sitting on the back of the plane. And y'all probably think I'm insane. Probably think I'm doing this for fame. Say, probably think I'm I'm doing this for fame.
Hazırlıksız yakalanan çalışan birinin orada olup olmadığını görmek için oraya doğru yürüyor. Ancak gördüklerine çok şaşırıyor. Alan tamamen boştu. Bir şekilde emniyet kemeri bir anda koridora doğru fırlıyor. Üstelik koltukta kimse yokken bu olay meydana geliyor. Sanki bir yolcu koltuğunu terk etmek istercesine kemer kendiliğinden açılıyor. Bu olay onu öylesine korkutuyor ki hemen uçağın arka kısmındaki saklandığı yere geri dönüyor. Saatler geçiyor ve personel onu uçakta bulduktan sonra o da uçağı terk ediyor. Sonuç olarak bu deneyim onu o kadar sarsmıştı ki bu olay hakkında bir daha video paylaşmadı. O uçağa asla binmemesi gerektiğini düşünüyor. Onu bu kadar dehşete düşüren bu olay sizce bir gerçek mi yoksa kurgunun ürünü mü? Yazın. yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki gecesi bir aile evlerinde keyifli bir akşam geçirirken bir anda kendilerine oldukça tuhaf bir olayın içinde buluyorlar. Saat yaklaşık yirmi bir sıfır sıfırda Rini Salcido ve ailesi ön kapıdan gelen bir sesle uyarıldıktan sonra yaptıkları işi bıraktılar. O saatte bir misafir beklemiyorlardı. Bu yüzden doğal olarak tedirgin olmuşlardı. Bu onları korkutmuştu ve böyle hissetmekte haklılardı çünkü duydukları ses aslında kapı tokmağında asılı duran çanlardan geliyordu. Çanların çalması birinin kapı kolunu tuttuğu ve zorladığı anlamına geliyor. Korkan Rini kamerada tam olarak o ana denk gelen kısmı gösteriyor. İzleyelim.
Yeah, I heard the bell.
Did you move the belt at all, Elijah?
Huh?
Did you move the belt?
No. Uh, I heard the bells ring.
Dışarıdan gelen görüntüler Rini ve ailesini gerçekten de şok etmiş durumda. Çanların kapıya çarptığı duyulabiliyor ancak garip bir şekilde çanların yerleştirildiği kapı kolunu tutan hiç kimse görünmüyor. Çanları bir şeyin salladığı aşikar ancak onları tam olarak ne sallamıştı? Ya da daha doğrusu kapı kolunu kim kavramıştı? İlerleyen saniyelerde çanların neden çaldığını fark ettikten sonra video daha da ürkütücü bir hale geliyor. Çünkü aile bir şeyin içeri girmeye çalıştığına inanıyor ve görünüşe göre her neyse de gerçekten de zorla içeri girmek istiyordu. İzleyicilere göre çanlar işlerini başarılı bir şekilde yapmış gibi görünüyor. İnsanların kapı tokmağına çan asmalarının bir nedeni var ve bu süs olsun diye değil, olumsuz enerjiyi uzaklaştırmaya yardımcı olmalarıydı. En azından bazıları böyle inanıyor. Bunlar cadı çanları olarak bilinir ve Rini'nin ailesi bunları aldığı için memnun. Ancak tabii ki bunun olanlarla bir ilgisi olup olmadığına karar vermek size kalmış. Yani aileyi ziyarete gelen doğaüstü bir şey mi vardı? Yoksa olanların tamamının mantıklı bir açıklaması mı var? Yazın. Şimdi izleyeceğimiz videoda küçük bir kulübede yaşayan bir adam tavan arasından gelen sesler duyduktan sonra kayıt yapmaya başlıyor. Genellikle geceleri duyulan bu garip seslerin kanıtlarını toplamak istiyordu. Sesler arasında tıklama ve gıcırtılar gibi şeyler vardı. Tüm bu sesler tavan arasından geliyordu. Başlangıçta bu seslerin evin yaşından kaynaklandığını düşünmüştü. Sonuçta çok eskiydi. Ancak bir gece her zaman yaptığı gibi bu alanı kontrol ederken şu olay gerçekleşiyor. İzleyelim. Hiç beklenmedik bir anda bir mobilya parçası kendi kendine ters dönüyor ve adamın ödünü patlatıyor. Adam doğal olarak her şeyi, telefonunu bile bırakıp kaçıyor. Açıkça belli ki olan şey her neyse de onu oldukça korkutmuştu. O günden sonra bir arkadaşının yanında kalıyor ve hem o hem de arkadaşı bu olayı araştırmaya devam ediyor. İkisi de tavan arasına, hatta belki de tüm eve bir şeyin musallat olduğuna inanıyor. Neyse ki o anların bir kısmını kameraya yakalamayı başarmışlardı. Öyleyse tavan arasında tam olarak ne vardı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın.
Rastgele bir salı gecesi küçük bir çocuk yatma saatini çoktan geçmiş olmasına rağmen beşiğine mutlu bir şekilde yerleştirilmiş. Dakikalar geçiyor ve çocuk uyanık kalmaya devam ediyor. Ta ki aniden doğrulup karşıya bakana kadar. Gördüğü şeyin ne olduğu belirsiz. Ancak birkaç saniye sonra olanları izleyince gerçekten tuhaf bir şeylerin olduğu açık hale geliyor. Çocuğun annesi mutfaktayken bu görüntü yakalanıyor. İzleyelim. Kameraya kaydedilen sesi duymak için yakından dinlemenize gerek yok. Görünüşe göre çocuk da bu sesi net bir şekilde duymuş. Fakat dikkatli dinleyince bu sesin insan olmadığını hemen fark edebiliyorsunuz. Daha yakından analiz etmiş olan annenin söylediğine göre bu ses insan sesine hiç benzemiyor. Bunun ne olduğu henüz bilinmese de sesin rahatsız edici olduğu da inkar edilemez. Ne söylediğini yakından dinlediğinizde daha da ürkütücü oluyor. Tam anlaşılmasa da kulağa sanki beni içeri al diyormuş gibi geliyor. Eğer öyleyse yatak odası kapısının kendi kendine açılması daha da ürkütücü bir hale sokuyor ortamı. Diğer videolarda olduğu gibi bu videoyla da ilgili pek fazla bilgi verilmemiş ama öyle veya böyle video tek başına korkmak için yeterli. Düşüncelerinizi yazın. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dörtte bir mağaza müdürü daha önce gerçekleşen bir olayın görüntülerini izlerken oldukça geriliyor. Siz de izleyeceksiniz. Hemen bilgisayarına koşarak videoyu açıp kaydediyor. Çünkü kimsenin ona inanmayabileceği ihtimaline karşı hazırlıklı olmak istiyor. Kutu açarken kameraya yakalandığını bildiği bir şey oluyor. Aslında bu görüntülerde birçok şey aynı anda meydana geliyor. Ancak videonun sonlarına doğru gerçekleşen olay onu diğerlerine göre çok daha fazla korkutmuştu. O andan itibaren tekrar olmaması umuduyla kendisini güvenli bir alanda tutmaya karar veriyor. İşte mağaza müdürünün kaydettiği o anlar. Siz de izleyin.
Single night.
Hot water. I'm gonna get in hot water anyway. I, I dislike I never
He's putting things away from the box. All right, now watch. I want you guys to focus on this area right here.
I can read that they that when the push comes to shove, they could teach justification correctly.
Okay?
But so what?
Hold on, let me uh, speed this up a bit.
They haven't got the first clue on how to use it. I mean, if you have the doctrine right and you stow it on a shelf in your Closet and do not pull that doctrine out in the time of need.
All right, watch. Look. Boom, you see that?
What good does that doctrine do you when a man hears the unyielding and unbending obedience of the law?
Let me get back here for you guys to give you a better view. Look at that. And I'm just like tripping, like what?
And
Okay, but pay attention to this area right here.
I've never read it. I can grant that they, that push comes to shove, they could teach justification correctly.
Watch.
But so what? It's not what I asked you.
Is that you? Look, look, I'm here by myself. Nobody's here. It's just me. See that? Come out. I'm not afraid of you. Is that you? That threw down the box earlier? Come on out. You don't scare me. Come on out, pussy. Always trying to mess with me. Ooh! Oh, shit. No. Hell no. Hell. Let me see. Hold on. Where am I? I'm here. Where am I though? But look, there I am right there. Look, you see that? You see that? Nah. Uh-uh.
<laughs> Nah, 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 nah. Hell no.
Mağaza müdürü önceki yaşanan vakadan zaten korkmuştu. Ancak olaya bir yenisi daha ekleniyor. Mağazanın yan girişine bakan kamera tarafından kaydedilen görüntülerde müdürün saçının kendi kendine kalktığı ya da daha doğru bir ifadeyle görünmeyen bir şey tarafından çekildiği görülüyor. Saçının aniden çekilmesi onun paniğe kapılarak oradan kaçmasına neden oluyor. Bu yaşananlar ona birinin onunla dalga geçiyor olma ihtimalini düşündürmüştü. Ancak olayın güvenlik kamerası görüntülerini izledikten sonra arkasında kimsenin olmadığını görüyor. Eğer orada kimse yoksa o zaman hissettiği bu kuvvetli çekişe kim sebep olmuştu? Bazı izleyiciler bunun müdürün ısrarla çağırdığı ruhani varlık olabileceğine inanırken diğerleri ise ne gerçekleştiği hakkında fikir sahibi değil. Ancak müdür ne olduğunu çok iyi bildiğini söylüyor. Mağazaya dadanan varlık ile kendisine bunu yapan varlık aynıydı. Ama tabii son kararı size bırakıyorum. Kameraya ruhani bir varlık mı yakalandı yoksa bu olayı açıklayacak mantıklı bir açıklama mı var? Yazın. Şimdi izleyeceğimiz video Jos H tarafından gönderildi. Jos, bu videonun bir adam tarafından bir yangının yanındaki binanın içinde çekildiğini belirtiyor. Kaydı yapan adam itfaiyeyi arayıp alevleri söndürmelerini istemiş. Beklerken de bu videoyu çekiyor. Ancak adamın kaydı alma amacı yalnızca yangını göstermek değildi. Başka bir şeyi de kaydetmek istiyordu. İlk başta fark etmedi ama daha yakından baktıktan sonra işte bunu gördü. Birlikte izleyelim. Pencerede bekleyen bir insan figürü görülüyor. Bu kişi tamamen hareketsiz duruyordu ve sanki dışarıya kaydı yapan adama bakıyormuş gibiydi. Binada bir yangın olmasına rağmen bu kişi etkilenmemişe benziyor. Bunun bir insan olduğunu düşünmek istesek de bu kaydın atmosferine bakıldığında izleyicilere göre başka bir boyuttan olma olasılığı yüksek. Doğaüstü bir varlık olsun ya da olmasın, en sonuna kadar hareketsiz kalması yeterince rahatsız edici. Öyleyse şu soru ortaya çıkıyor. Bu binanın içinde kim ya da ne vardı? Yazın.